Hey kanka şuna bak. Kimmiş bu pamuk dede?
Üf kanka uçtum ya. Hangi memleketten? Nereden gelmiş bu pamukçuk? Ne komik ya.
Bugünün de şamatası çıktı. Hadi konalım şunun yanına da biraz kafa bulup keyfimize bakalım.
Bana da daral gelmişti. Yaşa sen be kanka.
Selam dedecik oturabilir miyiz?
Arzu hürmet ederim sayın dedem.
Ve aleyküm selam. Buyurun, oturun gençler. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nereden böyle?
Arkadaşla okulu kırdık da bugün. Şöyle turlarken seni görünce...
Seni görünce bu dedecik kimdir? Nedir? Neden böyle yalnız başına oturmaktadır dedik de.
Yarenlik edelim biraz dedeciğimize dedik de kötü mü ettik?
İyi ettiniz yavrum. Allah razı olsun sizden. İşte yaşlılık malumumuz. Öyle çok eşi dostu olmuyor. Ben de bu parka gelip kuşlarla, ağaçlarla vakit geçiriyorum bir dost bulamazsam.
Vah dedeciğim! Bu ihtişamlı görüntünün altında yalnız ve hüzünlü bir kalp yatıyor demek ki.
Am
Bugünleri gösteren Allah'a duacıyız.
ama dedeciğim uzaktan öyle muhteşem duruyorsun ki bu ne kıyafet böyle bittim ya. Şu sırmalara, madalyalara, düğmelere bak hele. Sen nerelisin, nereden geldin dede?
Yoksa sen... Aa tamam buldum. Sen dizide falan oynuyorsun. Artist yani. Ondan böyle giyindin.
Doğru dostum ya. Dur bakalım hangi diziydi filmde?
Ne dizisi, ne filmi torunlar? Neden bahsediyorsunuz siz?
Dedeciğim ben böyle kıyafetleri filmlerde gördüm sadece. Atatürk, Kurtuluş Savaşı filan.
Evet, sahi meşhur filansan bir imza çakarsın gömleğime. Tüfeğin de var mı dede?
Ne imzası torunlar?
Ta- tamam da dedeciğim ne iştir bu kıyafet?
Anlamadım.
Ee, evet, Solitaire kreasyonu mu? Hani yakış, yakışmış, çakı gibisin maşallah.
Torunlar, cahilliğinizi bağışlayıp kızmıyorum size. Yoksa bu bastonu kırardım sırtınızda. Ama ne yapacaksın? Gençlik işte. Hem cahil hem neyse. Okullarınızı ikide basmasaydınız orada anlatılıyordu bunda, bunlar.
Gezmek varken sıkılıyoruz be dede.
Gençlik var be dede. Hem daha söylemedin neden böyle giyindiğini.
Peki öyleyse. Madem merak ettiniz, adlarınız nedir sizin torunlar?
Mehmet.
Benimki de Asım. Şöyle modern bir isim koymamış ki bizimkiler. Asu derler bana arkadaşlar.
Hah tamam, şimdi işimi kolaylaştırdın. Aso maso değil. O Asis, o Asım ismini gururla taşıyacaksın. Kim olduğunu biliyor musun onun?
Allah Allah kimmiş sahi?
İstiklal Şa- Marşımızın şairi Büyük Üstad Mehmet Akif'in Türk gençliğine sembol olarak belirlediği bir şahsiyettir Asım.
Ben bir şey anlamadım ya.
İs- Mehmet Akif'i biliyorsunuz değil mi? Hani şu İstiklal Marşı'nızın şairi. Okula gittiğiniz zaman okuyorsunuz ya.
Gidebildiğimiz zamanlar söylüyoruz.
Ha işte onu yazan Mehmet Akif'in Safa Tatlı kitabında bahseder Asım'dan. Ona göre Asım ve onun sembolize ettiği Türk gençleri dilini, dinini, örfünü, adetini iyi bilen, vatanının değerlerine, milletine sahip çıkacak nesiller olarak Türkiye Cumhuriyeti'ne hizmet edecektir. Büyüklerin senin adına ondan Asım koymuş. Kıyafete gelince ben her 12 Mart ve Milli Bayram'da bu kıyafeti giyer çıkarım dışarı.
Allah Allah.
Ha bir de bu madalyam dikkatinizi çekmişti değil mi? İstiklal Savaşı Gazilik Madalyası bu. Öyle kolay kazanmadık. Ne cepheler gördü bu gözler, bu beden. On binleri, yüz binleri bu uğurda şehit verdik. Sizin akranlarınız, hatta küçükleriniz okullarını bırakıp koştular cepheye. Çoğu da dönmediler geriye. Eğer burada böyle serbestçe dolaşabiliyorsanız onlar ve, ve onlar ve tabii başlarındaki büyük kumandan Mustafa Kemal Atatürk sayesindedir. Merhum Akif de bu mücadeleye en büyük en büyük katkıyı yazdığı o İstiklal Marşı ile sağlamıştır. İşte İstiklal Marşımız böyle doğdu. Bu şanlı direniş ancak böyle büyük bir üstad tarafından anlatılabilirdi. Sözün kısası ben her 12 Mart yani İstiklal Marşımızın kabul yıl dönümü ve milli bayramda bu kıyafetleri giyer gururla çıkarım dışarı. Anla.